Fatih Camii'nde kılınan yatsı namazına Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu, Belediye Başkanı Aynur Aktaş, İlçe Başkanı Adem Demirel ve yönetim kurulu üyeleriyle çok sayıda cemaat katıldı.
Bizlere hep doğruyu söylet, yalanı hiç söyletme. Bağışladıklarından eyle bizlere Allah'ım. Sevdir Allah'ım bizlere sevdiklerini. Gerdir Allah'ım bizlere gerdiklerini.
Program ve yatsı namazının ardından camiden çıkan cemaate Bursa Milletvekili adayı Hakan Çavuşoğlu, Belediye Başkanı Aynur Aktaş, İlçe Başkanı Adem Demirel elleriyle helva dağıttılar.
Çıkarmaya çalışan devlet ricalimize, ordu erkanımıza, güvenlik güçlerimize, tüm kolluk kuvvetlerimize sen güç ve kuvvet.
Program hakkında açıklama yapan Belediye Başkanı Aynur Aktaş, tüm İslam aleminin Miraç Kandili'ni tebrik ediyorum. Üç aylar dolu dolu başladı diye konuştu.
Arkadaşlarım, öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm ilçe halkımızın, İslam aleminin Miraç Kandili'ni tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak nicelerine sağlıkla, sıhhatle eriştirsin inşallah. Ee, üç aylar dolu dolu başladı. Ee, Recep ayından Şaban ayına doğru hızla gidiyoruz. Nasip olursa akabinde Ramazan. Tabii İnegöl olarak da Ramazan'a da dolu dolu hazırlanıyoruz. Biliyorsunuz camilerimizin tamamında temizlikler yapılıyor. Ee, bu arada cami din görevlilerimiz eksiklerini, aksaklarını bahçesinde, cami içerisinde gidermeye çalışıyor. İnşallah dolu dolu bir Ramazan geçireceğiz. Ve bu noktada da biz e, bu aylara tekabül eden kandil akşamlarında yine halkımızla buluşuyoruz. Bu akşam e, Miraç Kandili vesilesiyle Fatih Camii'nde burada ilçe başkanımız burada. Çok değerli milletvekilimiz Hakan Çavuşoğlu ve teşkilatımız. Yine başkan vekilimiz Turgay Yel, başkan yardımcılarımız Eşref Yiğit ve Adil Kansu da şu an Akhisar Göçmen Camii'ndeler. Ve her kandilde iki camimizi böyle farklı bölgelerde hem belediyemizin helva ikramıyla buluşturuyoruz hem de manayla bu dayanışmayı, bu kaynaşmayı sağlamaya çalışıyoruz. Ee, kandiller tabii ki hepsi ayrı ayrı anlamı ihtiva ettiği gibi beraberinde birlik beraberliğinde göstergesi. Bunu da Allah'a hamdolsun burada sağlamış oluruz. Görüyorum ki herkes büyük bir coşkuyla camilere koştu. Caminin içi de dışı da dolu doluydu. Allah ibadetlerimizi kabul etsin diyoruz. Ve bu vesileyle de ben tekrar tüm ilçe halkımızın, tüm İslam aleminin kandilini tebrik ediyorum. Hepinize.